Herkese merhabalar. Çok uzun bir aradan sonra e, tekrar Ring of Elysium'la karşınızdayım arkadaşlar. Çünkü bunun büyük bir sebebi var. Çok çok e, uzun süre sonra ilk defa tekrardan e, bir etkinlik olarak değil de kalıcı olarak tekrardan karlı haritanın, Snow Map'in geri gelmesi beni tekrardan oyuna geri çekti doğal olarak ve çok zaten beğenerek, zaten açık konuşmak gerekirse ben Snow Map olduğu için bu oyunu çok sevdim. Çünkü o atmosferi, o yani hava şartları falan beni çok çekmişti. Özellikle snowboard tahtası, o kayaktaki o akrobasi hareketleri falan gayet hoş ve heyecan vericiydi. Ee, İbrahim'le birlikte bir maç attık, ee, kazandık. Eğlenceli bir maç oldu. Ee, buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. Çok çok uzun bir aradan sonra tekrardan şu özlemimizi giderelim. İsterseniz çok da lafı fazla uzatmayayım. Tekrardan maçımıza dönelim. Çok kısa bir not belirtmek isterim ki bu e, geçici bir süre değil. Çok çok uzun bir süre. En azından bir birkaç aylık süre zarfında bu e, karlı haritanın tekrar yani kalacağını biliyorum. Ama bu bildiğim kadarıyla e, üçer veya altışar ayda bir ya da her ayda olabilir. Çok da emin değilim. E, tekrardan harita oylamasına gidilecek. Bu haritalar işte en fazla oy alan harita böyle değişik değişik karşımıza çıkacak ama muhtemelen karlı haritayla Europa haritası daha çok talep gördü. Önceki e, oylamadan gördüğüm kadarıyla. Lafı çok fazla uzatmıyorum. Hadi maça geçelim. Geldim. Ah, first kit de var. Şuradaki ne? Odun mu? Evet.
Sesi duydun değil mi tarama sesini?
Yok. Bir şey diyeceğim. Sende de etraf kahverengi mi?
Oo, grup grup grup.
Göremiyorum, şey yok. Red dot, red dot var sadece.
Gel gel gel. Alana gelecek onlar. Aşağıdan yukarı çıkacaklar. Biz yukarıdan aşağı sıkarız onlara.
Arabaya bindi. Arabayla gel. Aha, aşağıda bayağı yaklaşmışlar zaten. Arkamıza drop da attı. Tamam abi. Buradan gelecekler bunlar. Şu silahları reload edeyim de.
Araba patlayacak. Bekle, geliyorlar. Eğil eğil eğil. Bak geliyorlar geliyorlar.
Tarayacağım. Okey dersen.
Tara.
İki kişi kaldı kanka.
Bombalayabilirim.
Ha ha. Geri zekalı. Nereye gidiyorsun sen?
Bende görüntü bir değişik oldu ya. Lan sen kaykay mı aldın?
Nereye vurdun?
Yanımdaydı. Aldım.
Helal lan sana.
Drop'u kesiyor olabilirler muhtemelen onlar da.
Muhtemelen.
Hmm.
Drop'a gitmeyeceğiz tabii ki de. Gelen var. Şurada. Drop'ta.
Tamam bir dakika.
Bak iki kişi.
Gördüm. Gö biri bir yere baktı o. Diğeri şu özellikle. Onu
Diğer drop'a bakıyorlar.
dört kişiler kanka onlar. Üç kişi gördüm.
Diğer drop'a geliyorlar.
Tamam da ee, ne yapacağız? Ne yapacağız? Yapıştıracağız mı yoksa? Geliyorlar kanka. Vallahi çulluk gibi geliyorlar. Bizim köydeki çulluk gibi. Kurban oldum. Şöyle çatı çatı vursak yesek ya akşam bunları. Ceylan gibiler.
Yiyeceğiz.
Çok yaklaştın. Atış dersen bir tanesinin kafasını yarabilirim.
At.
Oğlum bu ne ya? Peşmerge gibi adamların üstüne.
Bas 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 bas.
Operation.
Thank you.
Surprise.
Oğlum
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
fakır makır. <laughs> Aha iki x. Şunu atıyorum ya. İki silah gerek yok. Buna göre her ay oynama... İboy adam.
Adam geldi, önümüzde adam var.
Kanka bir dakika. Bir tık geri atıyorum kendimi cover için. Reload'dayım. Tamam.
Sağ tarafında adam var.
Benim mi?
Evet, önünde.
Oha. Çok yedim.
Bir kişi daha var.
Göremiyorum. Smoke attılar.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Deniz,
Bombayı kim attı?
Ben atmadım ya.
Bitti.
Yaklaşıyorum. Bitti mi?
Aha.
Tam arkalarına dolaşmıştım.
Hepsini vurdum kanka.
İyi yaptın. Barış hoş geldin.
hoş bulduk abi. Dediniz WhatsApp'ta karlı map gelmiş. Ben de direktman indirdim. Bir buçuk saat sürdü. Bir saat mi ne indirdim.
Ha.
Girdim, beni bot şeylerle attı, botlarla attı direkt.
Ha, training moda girmişsin ondan.
Hmm.
Ne oluyor lan?
İncinmişsin dedi.
Şunun arkası.
Bura dolu.
İkisinin de gövdesi var. Batu istiyorsan seni bindirebilirim.
Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time.
Şu an bindirmezler.
There are four seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats.
Yanımdan ayrılma.
Please board as soon as possible.
Nerede oğlum bu adamlar? Arkamız geldi.
Helikopterin ayağına bak.
Adamı işaretledim, gördün mü?
Gördüm gördüm. Düştü helikopterin altında bir yerde adam. Geldi geldi. Şurada. Bombaya oturdu. Sıkma, geride kal. Geldi dibimizde. Bir kişi daha.
Ya. Biz kalmışız.
G G.
Oley be.
Nice. Eski günlerdeki gibi.
Aynen öyle.
Tebrikler. Kazandınız galiba. Seslerden öyle anlaşılıyor, bilmiyorum ama.
Kaskım yoktu ya. O yüzden direkt tek yedim kafamda. Bot yok mu bu akşam?
Aa, öldün.
Yok, bayıldım. İbo yüzüme su çaldı.
Ha.
Three spots left.
Ya. Uzun, çok uzun bir aradan sonra ilk defa e, Ring of Elysium oynadık.
Can't wait any longer. All personnel on board, prepare for takeoff. I repeat, prepare for takeoff.
Snow Map geri geldi ve ilk winimizi aldık. Gençler, umarım beğenirsiniz. Şu anda YouTube'dan izleyen arkadaşlar. Şu anda Twitch'teyiz tabii İbrahim'le birlikte.
Abone olun, abone abone.
<laughs> Statlere bakalım. Ha, beş kill'imiz varmış. İbrahim, sende kaç kill var?
On
on.
Maşallah.
Maşallah. Evet. Karlı map'te ilk win. Şimdi